Gimme, gimme the way that I like it. Baby, when I see you.
Efe.
Efendim.
Aleyna yerine oturabilirsin.
Hastayım ben.
Ben de Efe'ye hastayım.
Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye.
Bence sen her gün buraya gitarını getir.
Tamam.
Her gün bize bir şarkı söyle, olur mu?
Tamam tabii.
Ay ne güzel.
Seve seve.
Sesinin rengine aşığım.
Söyle, rüyalarda gördüğümü haydi söyle.
Sevgili izleyiciler, yazlık konseptimizde bir yaz kızı daha geçecek podyumdan. Güneşin koynunda büyüdüğüne göre yaz havasının alasını estirecektir podyumda diye düşünüyorum. Ama yeter ki, bakalım bu ipucundan anlayabilecek misiniz? Yeter ki beden sorunu yaşamasın.
Bir de aşırı gülmesin.
Ha.
Yerli yersiz ağlamasın. <laughs> Hele ikisini birbirine hiç karıştırmasın ne olur.
Aman sakın.
Fazla konuşmasın.
Rica ediyorum. <laughs>
Uğurkan?
Yürümesin.
Ama çok tatlı biri.
Güzel yürüyor be.
Arkada
Güzel
Ha,
ağlıyor şu
güzel.
şu an ağlayarak
Ama
Güzel yürüyor.
çıkacak.
çok tatlı biri.
anda.
Aa diye.
Hayır, bunu yapmamalıydın.
Rujları da gitmişti. <laughs>
Aleyna Eroğlu podyumda.
Bravo Efe.
Efe ya.
Sırf senin hatırın için kalktık. Vallahi kimse kaldıramaz bizi orada.
Biliyorum.
Ben de kalkacaktım, yapamadım.
Oo, kavun.
Mikrofonum düştü, bardak kırıldı.
Efe seni çok seviyorum.
Kısmet
Kim
Neler oldu, neler oldu.
değilmiş.
Kısmet.
He?
kavun seviyordu?
Ben bayılıyorum.
Eksik kaldım yandım.
Eksik kaldım değil çünkü
Torpilli alacağım.
Buyurun.
çocuğumu seviyorum ve yanımda bırakmak
Ay çok tatlı.
Ne bu? Ne var buramda?
istemedim.
Bıyık sakal.
Niye
Ha öyle mi?
Canım.
Evet bak aynaya.
eksik kaldım demektir o. Yani gidemedin demektir.
Yok, seviyorum,
Hayır,
<laughs> Siz
seviyorum.
eksik kaldın, gidemedin.
bayağı şaşırdınız. Tamam hayatım.
Bayağı iyi geldi. Bu konsepte bayıldım. Bırak buraya hepsini.
Ha, artık her gala yaza merhaba biliyorsun.
Lütfen.
Mikrofon düştü.
Efe'cim çok tatlıydın.
Efe.
Aleyna'cığım ve Efe'cim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne güzel bir yaz partisiydi bu. Neredeyiz?
Teşekkürler. Ayvalık'tayız. Ayvalık'ta bir kumsal işletmesi almışım.
Hı hı.
Kardeşim de bana yardım ediyor.
Güzel. Memnun musun ablanla çalışmaktan?
Evet.
<laughs> Ya Efe, seni öpmek istiyorum ama öpemem.
Çok memnunum.
Öpme sakın.
Asla.
Bulaştırma lütfen.
Tamam.
Buyurun sizi alayım yıldızınıza. Dilara.
Gözlüklerin çok güzel olmuş.
Değil mi? Çok yakıştı. Bununla bütün gün yorum yapacağım.
Ben de pembesini istiyorum bunun. Devam et sen.
Efendim?
Sen devam et.
Ha, tamam. Aleyna'cığım üzerine giydiğin güzel. İçine bikini giydin. Altına mini şort giydin.
Evet.
Şapkan var, sandaletlerin var, plaj çantan var. Bence gayet uyumlu ve güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Dilara seni de mi kaybediyoruz?
Niye?
Sesin.
Yok, benimkisi hastalık değil, fazla bağırmaktan.
Neden bağırdın?
Dün
Ama bu ses tonu daha güzel değil mi?
emin misin?
Ciyak ciyak çıkıyordu.
Ya aşk olsun.
Sesin kısıldı diye sevinenler var.
Vallahi Öykü Hanım.
Evet.
Dün Aleyna ve Duygu'nun sahnesine gittim ben.
Bence bu ses güzel. <laughs>
Bak.
Sahnesine mi?
Hı hı.
Biz şarkıcı olduk da Duygu'yla.
Ne sahnesi?
Hayır.
Niye haberimiz yok?
DJ oldular.
Allah Allah.
Bir ben
Bir biz
Ondan sonra
kaldım.
kalmıştık.
Öykü Hanım oraya bir gittim, baktım ses seda çıkmıyor kimseden.
Bir biz kalmıştık dedik biz de olalım.
Sonra ben de dedim birazcık dağıtalım.
Bağırayım.
Ondan sonra baktım fazla falan dağıttık. Hatta uyarı falan geldi. Dilara Hanım bu kadar zıplamayın denildi bana.
Dilara sus artık yeter.
Oo.
Öyle sesim gitti, vedalaştım.
Biraz fazla eğlenmişsiniz demek ki.
Evet, biraz öyle oldu.
Güzel, güzel. Gençsiniz. Eğlenin tabii.
He, güzel gözüküyor söylemiştim. Yorumum bitti.
Teşekkür ederim.
Peki. Simay.
Öncelikle ben de söz vermiştim geleceğim diye ama annemler İzmir'den benim için geldiler. Onlarla biraz vakit geçirdim ve gelemedim, özür dilerim. Biraz kırgınsın bana ama özür dilerim, annemlerleydim.
Önemli değil, bir dahaki sefere. Biliyorum.
Ben elbisenin daha cıvıl cıvıl olmasını isterdim.
Hı hı.
Biraz bana sönük kaldı. Yani şunun yanında daha böyle pembemsi, bu kafandaki çiçekler keşke vazonun üstünde olan çiçekleri kafana alsaydın. Dudağını böyle fosforlu bir ruj sürseydin. Daha böyle ya da kemerin böyle fuşya falan olabilirdi.
Hı hı.
Ama bakıldığı zaman tabii ki de yaz için bence uygunsun ama dediğim gibi renklerden dolayı bana biraz cazip gelmedi. Renklerin de güzel olsaydı kesinlikle süper olurdu.
Teşekkür ederim.
Bunu bile takabilirdin yani.
Çantama taktım onu.
Görmedim.
Hazır mısınız?
Evet Öykü Hanım.
Buyurun.
Efe.
Efendim.
Aleyna yerine oturabilirsin.
Tamam.
<laughs>
Kemal Bey gideyim mi gerçekten?
Gel gel.
Tamam. Hastayım ben.
Ben de Efe'ye hastayım. <laughs> Ya bir küçük bir roman havası rica edebilir miyim?
Kemal Bey.
Efe bir roman havası oynasın.
Ay lütfen.
Lütfen, hadi.
Lütfen, lütfen yani.
Alkışlar.
Yok, seni izlemek istiyoruz biz.
Ben izlemek.
Ya çok
Çiçek kız var bana, sarı lira vereceğim ben sana. Çiçek kız var bana, sarı lira vereceğim ben sana. Takı sepeti sen çık yola, düş tepede gül sen bana. Takı sepeti sen çık yola, düş tepede gül sen bana. Sakın ona bakma sen ardına, sakın ona bakma sen ardına. Bir daha bakma sen bana, Bir daha kalmazsan bana çiçek kız hastayım ona. Çiçek kız hastayım ona.
Bravo!
Her seferinde tüylerimizi diken diken etmeyi başarıyorsun Efe.
Gerçekten ya. Ona
Seninle gurur duyuyorum
Çok
gerçekten tüylerim
Efe.
çok çok yeteneklisin.
diken diken oldu.
Doğuşta böyle işte.
Çok büyük bir dansçı olacaksın büyüdüğünde bence.
İnşallah.
Şimdiden öylesin yani.
İnşallah.
Aleyna'nın şanslısın sen bugün.
Teşekkür ederim Efe. Vallahi çok hastaydım.
<laughs> Efe'ye 10, Efe'ye 100, Efe'ye 1000, sana 8.
Aşkım benim. Efe'ye 1000. Teşekkür ederim.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk.
Konseptin çok güzel, yine çok eğlenceli, çok keyifli konseptlerden biriydi. Ama ben seni daha renkli görmek istedim.
Hı hı.
Daha böyle cıvıl cıvıl, yani yazı getirdiğini belli edecek kıyafetler giymeni istedim hep. Normalde ben de 8 verecektim ama Efe yüzünden ben 9 vermek istiyorum.
+1. Teşekkür ederim Kerimcan Bey.
Teşekkürler.
Efe'cim hoş geldin öncelikle. Hoş geldin bizim stüdyomuza tekrar.
Hoş bulduk.
Özledik seni.
Ben de sizi.
Çıkamadım buradan. Beni çağırdın bize. Çıkamadım yani. Kurtulamadım kendimi masadan. Kusura bakma. Başka zamanda dans ederiz tekrar.
Ben tuttum gitme artık diye.
<laughs> Aleyna'cığım, elbise güzel.
Bu aslında elbise değil.
Biraz da, yani pareo.
Evet.
Pareo. Güzel yani. Şeyde renkler sevdim. Yani tabii bir dekor biraz fazla renkli. Sen biraz dekordan dışındasın.
Evet.
Belki daha renkli bir şeyde de giyebilirdin ama Efe ile çok güzel oldunuz. Ben de kırmam.
Teşekkür ederiz. Ya çok teşekkür ederim İvana Hanım.
Bayıldım. Efe hakikaten ona teşekkür et.
Teşekkürler.
Evet, senin
Teşekkür ederim.
<laughs>
şansın Efe.
Öpemiyorum da çocuğu.
Evet, öpme, bulaştırma.
Tamam. Aşkım.
En son öp.
Sarılabilirsin.
Gel. Ya.
<laughs>
Minnoş Efe.
Aleyna.
Efendim hocam.
Efe.
Efendim öğretmenim.
Nasılsın?
İyiyim hocam.
İyi. Okul ne zaman başlıyor? Oyunculuk okulu.
Ekim'de.
Aferin sana. Hadi bakalım, inşallah iyi bir oyuncu olarak seni ekranlarda da göreceğiz.
Teşekkürler.
Artık Efe senin ajansa değil mi?
Evet. Ayşe Erbulak'la birlikte.
Ayşe Erbulak'la.
Onun okuluna gidiyor.
Haydi bakalım. Şans bol olsun inşallah.
Evet. Şimdi bütün arkadaşlarımla hakikaten hepimiz aynı fikirdeyiz. Görünüşün güzel, her şey güzel ama bu renk senin rengin değil. Hele bir de yaz olunca daha da renkli olmanı tercih ederdim. Kötü müsün, değil misin? Değilsin. Konseptin de gayet güzel, uyumlu ama bak onlarla o renk arasında bir tezatlık var.
Hı hı.
Ama beğendim yani, çok puan falan kırmayacağım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efe sana 10.
Teşekkürler hocam.
Efe'ye bin, bin, bin.
1 milyon.
100 bin. Aa, 1 milyon. 1 trilyon.
Teşekkürler.
Sonsuz olsun.
<laughs> Sonsuz hadi. Dokuz Aleyna.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler.
Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgili.
Bence sen her gün buraya gitarını getir.
Tamam.
Her gün bize bir şarkı söyle, olur mu?
Tamam tabii.
Ay ne güzel.
Seve seve.
Sesinin rengine aşığım.
Söyle, rüyalarda gördüm.
Bana belki kızarsın ama ben bunu yapacağım. Çünkü konsepti çok ihlal ettiğini düşünüyorum.
Bu kadar rahat olmayın bence bundan sonra.
Sevgili izleyiciler, saçlarım çekil, önümden çekil havalarıyla bu podyuma ilk adımını atmıştı, hatırlayacaksınız. Ama baktı ki bu yarışta işler öyle saç savurmakla olmuyor. Rakiplerinin gölgesi ve baskısı altında zor bir ilk hafta geçirdi ve bu onun ilk galası. Bakalım bizi nasıl bir yaz partisine götürüyor. Burcu Yakasız podyumda.